Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz, çok sağ olun. Sohbete geçmeden sizi biraz tanıyalım. Sektöre giriş hikayenizi sizden bir dinleyelim.
Hakan Şimşek, 26 yaşındayım. Aslen Kayseriliyim. 20-25 senedir burada yaşıyoruz, Çerkezköy'de.
Hı hı. Sektöre giriş hikayeniz nasıl oldu? Bir hayaliniz miydi? Böyle bir hep esnaflık yapmak, bir ticaret yapmak var mıydı böyle?
Yani asıl amacım zaten bir kendim dükkanımın olması, bir ticaret yapmak istiyordum. Onunla ilgili geçmişten bu yana çalışmalarım oldu. Hedeflerim vardı. Onlar için şimdi çabalıyorum, devam ediyorum.
Burayı hayata geçirdiniz.
Aynen.
Hayırlı olsun diyelim. Allah utandırmasın.
Teşekkür ederim.
Geçmişte ticari olarak neler yaptınız mesela? Tecrübeniz nereden geliyor?
Yani daha önce hep çalışandım. Kendi iş yerimi açmak istiyordum zaten. Onun için hep satış pazarlama üzerine çalıştım.
Evet.
Farklı şehirlerde çalışmış oldum.
Farklı branşlarda.
Tabii farklı branşlarda da çalışmış oldum.
Hı hı.
Ama hep satış üzerineydi.
Tamam.
Çocukluktan beri gelen otomobil sevgim vardı. Onun için de hep yedek parça üzerine bir dükkan açmayı düşünüyordum.
Hı hı. Evet. Yedek parça zaten olmazsa olmaz otomotiv sektörünün yürüyen 4 teker, 6 teker, 8 teker fark etmez.
Evet.
Bütün aksamlarda lazım olan ürünler diyebiliriz.
Evet.
Peki ürünler nereden alıyorsunuz? Neye dikkat ediyorsunuz bu ara?
Ürünleri çalıştığımız depolar İstanbul'da geneli. Tabii İzmir'de, Ankara'da olan depolar da var. Ama genel olarak Türkiye'de kendini ispat etmiş sağlam firmalarla çalışıyoruz.
Garantili ürünler.
Tabii garantili ürünlerle çalışıyoruz. Türkiye'de distribütörlüğünü yapan firmalarla çalışıyoruz.
Hı hı.
Sağlam olmasına dikkat ediyoruz.
Güzel. Güzel. Nasıl gidiyor çalışma? Kısa bir süreç olmuş. Memnun musunuz? Hani sisteminiz oturdu mu bölgede?
Tabii yavaş yavaş sistemimizi oturtturduk. Kendimize tanıtmaya başladık. Ürünlerimizde hem uygun fiyat hem de kaliteyi beraberce sunmaya çalışıyoruz.
Ön planda tutuyorsunuz.
Tabii ön planda tutuyoruz.
Tabii zor süreçten geçiyoruz. Böyle biraz sürücülerimize yardımcı olmak da önemli herhalde bu süreçte.
Yani hepsine yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Evet. En alt grup ne var satışınızda? En üst grup ne satıyorsunuz?
Biz binek otomobilden hafif ticari ve ağır vasıtaya kadar bütün araçların orijinal ve muadil yedek parçalarını temin edebiliyoruz.
Siparişler nasıl geliyor? Hızlı termini nasıl sağlıyorsunuz?
Tabii elimizde olmayan ürünlerin maksimum elinize ulaşması bir günü sürüyor.
Hı hı.
Yani tabii sabah sipariş verdiklerimiz öğleden önce dediğimiz öğleden sonra elimizde oluyor.
Tamam.
Öğleden sonra sipariş verdiklerimiz sabah elimizde oluyor. Yani maksimum bir gün.
Bir ürün hızlı bir şekilde temin edebiliyoruz.
Tabii.
Garantili bu ürünlerle birlikte sosyal medya da önemli. Bu satış güvenliği önemli. Siz nasıl, nereler üyelikleriniz var?
Evet.
Nereden satışlar yapıyorsunuz?
Trendyol hepsi burada. N11 gibi sitelerde üyeliğimiz mevcut. Mağazamız açık, aktif haldedir.
Ürünlerimiz sürekli güncellenmekte ve üzerine ürün çeşitliliğimizi arttırmak için çalışıyoruz.
Bu ürün çeşitliliği ile ilgili hedef planlarınızda neler var? Genç girişimci birisiniz. Böyle Ar-Ge olarak büyümeyi planlıyor musunuz?
Tabii ki hedefimizde o var zaten. Önce güvenilirlik. Kendimizi ispatlamak istiyoruz ilk önce.
Hı hı.
Ondan sonra şube sayımızı, çalışan sayımızı arttırmak istiyoruz.
Bunu zamana yaydınız.
Tabii ki zamana yaydık.
Doğru değil mi? Tamam. Sosyal medyalarda neyiniz var? O insanlar merak edenler hani girsin baksınlar.
Tabii ki Instagram hesabımız var. Instagram hesabımızdan bizi takip edebilirler.
Söyleyin orayı, Instagram hesabınızı.
Şimşek Ticaret 59 kullanıcı adı.
Olarak girip bakabilirler.
Tabii girip bakabilir.
Oraya da ürünleri paylaşıyorsunuz herhalde.
Tabii hepsini değil, fakat belli başlı dikkat çekebilecek ürünleri bırakıyoruz.
Belli bir kısmını. Hı hı.
Sadece oradakiler yok yani elimizde. Arayıp bulabilecekleri bütün ürünler mevcut.
Siz diyorsunuz bize ulaşsınlar. Yelpazemiz geniş, anlık, günlük, saatlik biz bir şekilde ürünü müşterimizin ayağına kadar getirebiliyoruz.
Evet.
Doğru mu?
Evet, getirir.
Peki. Size başarılar diliyorum, kolaylıklar diliyorum. Şimdi size Çerkezköy'den ulaşmak isteyen kişiler olabilir, sizi tanımayan kişiler olabilir.
Teşekkür ederim.
Adresiniz, lokasyon olarak neredeyiz mesela şu an?
Lokasyon olarak Devlet Hastanesi'nin hemen alt kısmındayız.
Hı hı.
PTT'nin bir yan sokağı diyebiliriz yani.
Bir yan sokak. Google'da haritalarda yerimiz var.
Tabii haritalarda belli oluyor yerimiz.
Firmanızın adıyla yazdılar mı zaten size nokta atış gelebilirler.
Evet tabii ki.
Peki. Şimdi sürücülerimize bir teşekkürle cümlelerinizi toplayalım. Neler söylemek istersiniz?
Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Her zaman kaliteli ve uygun bir hizmet sunmaya devam ediyoruz.
Bunun da buradan taahhütünü yapmış olalım. Tüm sürücülerimize biz de iş yerinize öneriyoruz.
Evet.
Gelsin sizinle tanışsınlar veya dijital platformlardan size ulaşsınlar diyelim. Kolaylıklar diliyorum. Güzel bereketli yıllarınız olsun. İnşallah büyüme hedeflerinizde tekrar görüşmek dileğiyle. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim. Sağ olun.